Selam arkadaşlar. Rise of the Witch King iki nokta sıfır iki'de turnuvaya devam ediyoruz. Çeyrek finaldeyiz. Bugün Jahkuho, pardon, Jahkuho ve Santopanto'nun mücadelesi var. Karşılaşması var. Bir tanesi Cüce aldı, bir tanesi Elf aldı. Kuralları biliyorsunuz. Aynı açıklamaya yazıyorum zaten her e, bölümün açıklama kısmına. Genelde bahsediyorum da oyuncular da kuralları biliyorlar. Bir sıkıntı yok. Forlindon'da yapıyoruz maçı. Bakalım kim kazanacak. Gemiler serbest ama askeri gemiler serbest değil. Onları yasakladım. Çünkü oyun bu defa sadece gemi savaşına dönüyor. Herkes ondan basmak istiyor. Hoş değil. Ee, mancınık gemisi, pat-, kendini patlatan intihar gemileri, ok atan savaşçı gemiler yasak. Sadece transport gemileri kullanılabilir. Bir yerden bir yere birimlerle çıkartma yapabilmek için. Bakın şurada bir outpost, burada outpost, şurada. Goblinler, goblinler, burada da goblinler, burada da goblinler. Ortada warglar var. Gayet dengeli bir map. Zaten bakıyorum ben kendim başlatmadan önce. Şurada yine goblinler var küçük bir adada. Bu odada iki tane Fire Drake, iki tane Goblin Lair var, bir tane Signal Fire var, bir de liman var. Bakalım kimler ne yapacak. Elf oyuncusu iki tane para eviyle başladı. Muhtemelen iki euro basacaktır. Jahkuho G L H F demiş. Good luck, have fun. O da aynısını söyledi. Cüce oyuncusu bir tane baraka, bir tane para eviyle başladı direkt. Her an şuradan hero çıkabilir. Bakalım kimler ne yapacak. Map çok güzel ya. Ben seviyorum bu map'i. Haldir bastı.
Onward!
Bir de Glorfindel bastı.
We cannot stay here.
Dişimde bir şey kalmış. Canımı yakıyordu, onu hallettim. Onu hallettikten sonra Haldir'le Goblinleri doluyor. Buradaki outpost'u hemen gördü. Glorfindel'le orayı alıyor. Hızlı oynuyor. Cüceler direkt Gimli bastı. Gimli. Canım Gimli'miz. Broken Gimli. Bozuk Gimli. Cücelerde para bitti ama tabii Gimli basınca. dört yüz parası var şu an. Elflerin yüz parası var ama şuradan bakın bir taburda okçu basmış. Para evlerine devam ediyor. Cüceler de para evlerine devam etmeye çalışıyor. Gimli'yi Goblinlere yolladı. Glorfindel de buraya yollamış. Haldir burayı alıyor yavaş yavaş. Yani muhtemelen krepleri indirme bakımından elf oyuncusu daha hızlı olacaktır. Çünkü şey, ee, gerçi Gimli çok daha hızlı yıkıyor yapıları. Fakat iki tane hero'su var elf oyuncusunun. Şurayı kaçırmıştı, tekrar geri döndü. Glorfindel orayı almak üzere. Glorfindel'den sonra gelip daha önce aldı Gimli. Goblinleri o derece vuruyor. O derece hızlı vuruyor ve de fazla vuruyor.
Hazineyi aldı. Şuradaki outpost'u bir an önce alması lazım. Bunları madene sokması lazım. Okçu evini yapıyor. Elfler şuraya bir tane heykel yapıyor. Ben olsam hemen şuradan bir tane transport gemisi basıp buralara gitmeye çalışırdım. Çünkü onlar da buralarda ada olduğunu görebiliyorlar ve bu adalar boş olamaz. Orada ada varsa illaki bir şey vardır diye düşünmelerini beklerim. Ben düşünürdüm, onlar da düşünmeli. Neden olmasın? Outpost'u aldı Cüce. Şimdi şuradaki warp'ları indiriyor. Burayı bitirmiş, hazineleri almayı unutmuş. Buraya odaklandı galiba. Bir tabur daha okçu ve mızraklı bastı. Onları da getiriyor. Sonra ondan önce bastıklarını da getiriyor. İkinci heykelini yapıyor. Gimli şimdi şuradaki Goblin'le yara yolladı. Birimlerini, evet, bir grup mızraklısı, bir grup Swordsman'ı şu an tünelin içinde. İki level'a basmış hemen okçu binasını. Oradan Man of Dale basmaya başlamış. Ekonomi bakımından elfler önde çünkü daha fazla para evi yaptılar. Cüceler o kadar yapmadı. Ve şu an elfler önde oyunda. Ayrıca daha fazla layer halletti elf oyuncusu. Gimli iki level oldu. Hazineleri alıyor. Glorfindel'i yollarsa Gimli'ye, Glorfindel'in başı dertte, Gimli'yi alamaz. Ama bu kadar adam artı iki hero olarak yollarsa Gimli'yi doğrarlar tabii ki. Glorfindel'le bir bakınıyor şuralara. Bahçıvanımız geldi yine. Manav artık ne derseniz. Bizim burada kendine bahçıvan diyor abilerimiz. Bahçıvan geldi, bahçıvan falan diye bağırıp duruyorlar. O yüzden bizleri de bahçıvan diye alıştırdılar. Biz de bahçıvan diyoruz. Gereksiz bilgiler. <laughs> Para evlerini yapmaya devam ediyor elf oyuncusu. Bir tabur daha mızraklı arkadan geliyor. Bir de okçular geliyor. Ana evini geliştirmiş hemen bakın. Kartalı oynayacak. Direkt Kartalı oynamak istiyor. Hemen Kartalı çıkartmak istiyor elf oyuncusu. Mantıklı. Çok mantıklı rakibi dürtmek için falan. üç level yaptı okçu evini cüce oyuncusu. Bir tabur Man of the Hill okçusu var. Bir tabur daha basıyor. E şu an elfler haritanın yarısından fazlasını ele geçirdiği için problem yaratıyor cüce oyuncusuna. Burayı almadı, direkt yıkıyor elf oyuncusu şu an. Gimli de gördü, oraya gidiyor. Buradan bütün adamlarını çıkarttı. Savaşmak isteyecek. Ama bakalım yetecek mi?
Peki şuradan bir şeye yollayıp e, kayıya, gemiye bindirip denizden Gimli'yi şuradan çıkartıp direkt Fortress'e yollaması yok mu? <laughs> Bir anda biter oyun. Ya tabii ki bitmez. Elbette yetişir elf oyuncusu hemen. Çok uzak bir mesafe değil burası. Ama büyük sıkıntı yaratır Gimli orada. Şu barakayı yıkar. Bu para evlerini yıkar. Ana eve hasar verir falan filan. Şuraya bir tane daha baraka yapmış elf oyuncusu. Buraya bir heykel yapıyor muhtemelen. Evet. Cüce oyuncusu da ön taraflara doğru geliyor. Bir de bakın Siege Works yapmış. Forge Works. Buradan ya şu Battle Wagon'dan basacak ya da başka bir şey yapacak. Bir tabur daha kılıçlı bastı. Şu an ya Hero bastı ya da başka bir şey harcadı parasını. Bir anda gitti parası. Elfler önde şu an. Kimse saldırmıyor. Oyun uzuyor. Elfler limanı alıyor. Gemi basacak mı? Bastı. Bir tane Elven Transport gemisi bastı. Bakalım onu nasıl kullanacak. Ateşli okları verdi bakın okçularına. Şurayı tekrar yapıyor. Elfler bir saldırıya geçecek şimdi. Geçti. Cüce de geçti. Gimli'yi iyi kullanırsa kazanır burayı. Oo güzel. Glorfindel'i indirmesi lazım. Gimli'nin hemen baltasını atabilir. Gimli'nin bayağı canı gitmeye başladı. Glorfindel'i sinirlendirdi. Yolladı Gimli'ye. Gimli'nin canı yarıda ölüyor. Gimli düşüyor. Can bastı. Balta fırlattı ama orayı alamaz. Çünkü arkadan üç tabur okçu Gimli'ye vuruyorlar. Gimli düştü. Kaçırması gerekirdi cüce oyuncusunun. Glorfindel dört oldu. Ve şu an bu Glorfindel herkesi doğrayacak orada. Cüce oyuncusu yanlış yaptı. Gimli'yi kaçırıp Glorfindel'in öfkesi, e, öfkesi aynen şu skill'i yani bitince tekrar saldıracaktı. Yapması gereken oydu. Arkada da çok fazla okçusu vardı ayrıca düşmanın. Bakın şu an beş tabur okçusu oldu. iki, de, iki tane de hero'su var elflerin. Cücelerin neredeyse hiçbir şeyi kalmadı şu an. Son grubunu tünele soktu. Son anda kaçırdı. Güzel. Ana evini geliştirmeye başlıyor. O kule değil. Hayır, yanlış yapıyorsun. Evet, sanırım okçu kulesi zannetti bunu. Ama değil.
Kartalı da çıkmış. Elfler buradan kazanır diye düşünüyorum. Az önce yaptığı bir tane büyük hata, Gimli'yi kaçırmaması ona büyük zarara yol açtı. Ayrıca okçulara da bir çare bulamadı. Okçularını düşürecek hiçbir şey yoktu rakibin. Bir tane Battle Wagon basmalıydı şuradan. Bakın mancınık basıyor onun yerine. Çok yanlış. Mancınık niye basıyor? Kuşatma yapmıyor şu an rakibine. Ent için diyeceğim. Ateşli okları var zaten. Mancınık şu an tuhaf. Bundan gerekiyor. Bir tane Battle Wagon'u olsa bakın sadece iki tabur mızraklısı var ve bu mızraklılar ön tarafta savaşıyorlar. O yüzden araba onlardan uzakta olacaktır. Arabayı şöyle vagonu sağdan kaçırtıp şunlara yollasa bunları bir ezer bir ezer var ya. Aman aman. Adalara kimse açılmadı. Çok fena hazine yatıyor adalarda. Ve de level yatıyor. Yani bir level bir hero yolladınız mı bu adadan sadece şuradan en azından dört beş level çıkar. En az. Kartal üç level bu arada. Burayı da yıkıyor. Mancınık şurada. üç tane transport gemisi çıkarmış bakın cüceler. Ne yapmak istiyor? Mancınığını gördü bile Kartal'la. Kötü taktikti. Mancınığı gemiye koyamadığı için buradan yürütüp oraya kadar götürüp öyle yapmayı deneyecekti galiba da olmaz o iş. Şimdi gemilerini de gördü bakın Kartal. Gemiler yola çıktı bakalım. Zamanında indirebilecek mi acaba gemileri Kartal? Şuradaki adamlarını son anda indirdi ama tam Kartal vururken indirdiği için hepsi tek yedi bakın. Çok büyük hata. Şu an bayağı işleri çorba yaptı cüce oyuncusu. Evet, bahçıvan yine burada. Patates, kuru soğan. Kartal bayağı bir hasar aldı, kaçıyor. Tekrar döndü. Elf oyuncusu o gemileri gördü. O yüzden saldırıyor şu an. Bunun saldıracak bir şeyi yok bana herhalde dedi. Ki zaten çok zayıf bir saldırı. Bir grup Swordsman'la bir grup okçu ne yapabilecek burada? Elf oyuncusu bütün gücüyle dalıyor. Bir tane de Treebeard'ı var. Buradan bitirir. Şunlar okçu kulesi değil kesinlikle. Bunları da bilmiyor galiba oyuncumuz. Ya birinci maç bir sıfır. Rahat rahat aldı elfler. Bayağı böyle zorlanmadan. Çünkü çok fazla hata yaptı cüce oyuncusu. Gereğinden fazla. Şunların okçu kulesi olmaması hatası. Ondan sonra Gimli'yi öldürtmesi. Az önce şurada gemilerle yaptığı hatalar. üç tane gemi basması çok az adam için. Daha az gemi yeterliydi. Ana evini de geliştiriyor bakın elfler. O kadar çok parası var ki. Buraya bir yapı iyileştirme büyüsü atmış bakın cüceler. Ama yok yani. Kurtaramaz asla. Burayı hiçbir şekilde kurtaramaz şu an.
Bütün adamlar ölse, ölse bile iki tane hero'su var zaten elflerin. Yok yani, imkansız. İlk maç bir sıfır bitti bakalım. İkinci maçta ne olacak acaba? Bir de şuraya elfler ok yağmuru attı bakın. Bunlar da tek yedi. Oradaki cüce adamları da düştü. Para evine dal oğlum, madene ne vuruyorsun? <laughs> Okçulara bakın ne kadar fazla var. Ve bitti. İlk maç bir sıfır. Santopanto kazandı. Şimdi ikinci maça geçiyoruz. Bakalım. Acaba onu kim kazanacak? Elinize sağlık arkadaşlar. Gelin bakalım. İlk maç bitti. Hadi gönlünüz olsun. Force of Isen'da oynatayım bir tane hadi.
Hayır.
<laughs> Niye? Bir kereden bir şey olmaz. Zaten ilk ve son. Hadi bakalım. Daha önceden söylemişlerdi bana hangi ırkları alacaklarını. Tamam. Haydi bakalım. Bol şans tekrar. Susturduk kendimizi. Şu an beni duyamıyorlar. Başlattık bakalım. Benim hiç sevmediğim map'te. Force of Isen. Biri düştü. Geldi. Okey. Bir oyuncumuz Man, bir oyuncumuz ISENGARD. ISENGARD pardon. R'leri şey yapıyorum bazen ben. Yutuyorum. Almanca'da düzgün telaffuz etmeye çalışmaktan artık.
Başladık bakalım. Forts of Isen'ı size ta- tarif etmiyorum bile. Biliyorsunuz bu map'i zaten herkes biliyor. Hani yüzlerce oyun oynanmıştır burada, binlerce. Work, work. Şurada da work, burada da work. In ve troll. In ve troll. Oyuncularımız da buralarda. İki tane para eviyle başladı ISENGARD oyuncusu. Men oyuncusu bir tane ahır ve bir tane para eviyle başladı. Bakalım ne olacak. Ve şu map'i, burayı ara sıra kullansa insanlar sıkıntı yok. Abi her maçta burada yapılmaz ki. Sorunca da şey yapıyorlar. Çünkü en dengeli map burası. Bırak Allah aşkına ya. Kaç tane güzel map var. Kaç tane güzel dengeli map var. Hepsini gösterdim. Yani onlara göre Forts of Isen harici bütün maplerde bir oyuncuya haksızlık oluyor. Diğeri karlı çıkıyor falan. Yok öyle bir şey. Kaç tane video var siz şahitsiniz. Kaç tane dengeli güzel map var. Adamlar burayı ezberlemişler. Krepler nerede biliyorlar. Zor olmuyor. Keşif yapmak zorunda kalmıyorlar. Kolaylarına, işlerine geliyor. E ne yapayım ben, nasıl burayı oynatırım? Dur diğerlerine laf atayım. Hani kedi uzanamadığı yere şey atarmış hesabı. Diğerlerine laf atayım ki oralarda oynanmasın. Ben bildiğim yerde oynayayım. Çatır çutur bütün warg'ları temizleyeyim. Bakın bir buradaki warg'lar hemen gitti şarkıyla. Lurtz da buraya geldi bir daha ISENGARD oyuncusu. Theoden basmış. Bir taburda atlı basmış men oyuncusu. O da buraya gelmiş. Hani yani yeniliğe kapalı insanlar çok seviyorlar. Farklı maplere laf atmayı, farklı modlara laf atmayı. İlginç gerçekten. Hiç girmeyeceğim o muhabbete hemen. Burayı indiriyor menler şu an. İki tabur atlısı olmuş. Ben olsam şu an gidip karşı tarafın Lurtz'unu arardım. Çünkü karşı tarafın Lurtz bastığı çok bariz. Erken oyunda en iyi hero'lardan biri ISENGARD için Lurtz'tur. Ve Lurtz e, atlı değil biliyorsunuz. Kaçamaz. Şunlarla bir bulsa Lurtz'u şu an rahat öldürür. Çok rahat öldürür. Isengard'a büyük kayıp yaşatır. Okçu basmış bir ISENGARD. Oo bakın. Denk gelecekler. Lurtz görürse men oyuncusunun şu an üstüne çullanması lazım. Akıllıca olan bu çünkü. Gördü mü? Gördü mü? Gördüyse bile umursamadı şu an. Para evine daldı. Onu bırak. Lurtz'a dönmen gerekiyor. Theoden ile döndü. Atlılarıyla dönmedi. Mızraklılar çıktı bakın geliyorlar. Okçular şurayı almaya çalışıyor. Şarko hala yukarıda. Lurtz iki oldu. Şunu bastığı anda problem. Ki kaçıyor. Bu atların hepsi onu ezmeye çalışırsa ölecekler. Kaçtılar. Theoden Lurtz'u peşliyor. Ama Theoden'i keser bence o orada.
Ki mızraklılar da geldi zaten. Men oyuncusundan yine kritik bir hata. Az önceki Gimli gibi. Çok kritik bir hata. Theoden'i bıraktı, öldürttü. Mızrakları iki level yaptırttı karşı tarafın. Şuradaki para evlerini yıkıyor şu an Isengard'ın. Isengard Sharko ile cevap verecek buna. Sharko üç level oldu. Men oyuncusu hata üstüne hata yapıyor şu an, çok kötü. Theoden'i öldürtmemiş olsaydı ya da düzgün kullanmış olsaydı Lurtz'a karşı, benim dediğim zaman girmiş olsaydı örneğin, şu an Lurtz ölüydü. Artı olarak Theoden level almıştı ve Sharko'yu da kesiyorlardı bu atlılarla. Of, bir de atlılarla trolle mi gidiyor? Hayır, döndü. İyi, o hatayı yapmadı. Şimdi ilerliyor bakalım Isengard oyuncusu. Şuradaki warg'ları görmedi bakın Men oyuncusu. Krep olarak Isengard önde. İki tabur bakın Tower Guard basmış Men. Bir tabur daha atlı basmış. Yine büyük bir hata. Çok büyük hata. Bayağı bir atlısını öldürttü orada. Yani resmen kurban etti. Çok yanlış hareketler. Hemen Hero'ya ihtiyacı var. Karşı tarafın iki tane Hero'su var. Onun hiç yok. Para evlerine yumulup para biriktirip hemen Hero basması şart. Mümkünse Aragorn o kadar biriktirmesi <laughs> lazım. Yapamam diyorsa o zaman Eomer ya da Theoden yine. Şuraya Siege Works yapıyor şu an Isengard. Hemen balistaları çıkartıp bitirmeye oynayacak. Aşağıdan kaçıyor yine atlarıyla Isengard. Bakalım ne yapacak. Şuradaki warg'lara gidiyor Isengard oyuncusu bütün birimleriyle. Aşağıdan menler gidiyor bu arada. Men oyuncusu Isengard değil. Yanlış söyledim. Şunları ortada bırakmamalı bu şekilde. Karşı tarafın okçularının olduğunu gördü. Geri çekmeli. Dürttürmemeli bunları. Şimdi buraya geldi bakalım. Para evlerini dürtüyor karşı tarafa yine. Sharku'yu yolladı yine Isengard oyuncusu. Buradan bir para evi gitti. Karşıdaki okçuları hemen görüp onları bir ezmesi lazım şu an men oyuncusunun. Bunlar iki level oldu. Gördü mü? Görmedi hatta. Heh, şimdi gördü. Çok güzel. Hepsini ezdi. Isengard oyuncusu da hemen Sharku'yu yolladı ama onlara. Yine güzel. Eline sağlık onun da. üç tabur mızraklısı var şu an. Karşı taraf hiç şey basmıyorken, hiçbir şekilde kurt binicisi falan basmıyorken, warg binicisi. Bakın Theoden çıktı yine, güzel. Neden full mızraklı bastı bilmiyorum. Yani şunlardan bassa daha iyiydi. Hem daha fazla birim olurdu hem de oklara karşı daha dayanıklılar biliyorsunuz. Bunlara kıyasla.
Tamam, bunların canı daha fazla ama mızraklılar sonuçta fazla hasar alacaklar. Ayrıca okçusu hiç yok bu oyuncunun. Men'in. Karşı tarafta bu kadar çok mızraklı varken okçu olması gerekirdi. Şurada bir düzene soktu birimlerini Isengard. Şu an bayağı güçlü. Men'in yapması gereken atlılarla dürtmeye devam etmek. Hiç salmaması, hiç bırakmaması gerekiyor. Sürekli dürtmesi gerekiyor. Ta ki Isengard'ı bayana kadar. Ve yapması gereken karşı taraf şarkusunu yolladığı için atlılarını bölüp o şekilde yollamalı. Mesela bir grubu şurası Lumbermill'e. Şu grup diğeri buraya. Kalan diğer küçük grup üç kişi ve Theoden de örnek veriyorum. Arka taraftan ana eve çok yaklaşmadan şuradan şuraya veya buradan yollayıp şuradaki para evlerini dürtebilir. Hani bölmesi gerekiyor birimlerini. Hepsini bir anda aynı yere yollayınca şarkı yetişiyor oraya kolay şekilde. Ama dört bir yandan saldırdığı zaman daha iyi. Mancınık basmış yine men oyuncusu. Değişik şeyler deniyor. Gidip bir anda rakibini bitirmeyi deneyecek ama ne kadar faydalı olur. Karşı tarafın az önce ondan bayağı öne geçtiğini ve dolayısıyla hala önde olduğunun farkında olması gerekir. Bu yüzden direkt karşıyı bir anda bitirmek yerine önce kendi ekonomisini toparlaması lazım. Şu an bir tık yanlış yapıyor denilebilir. Bakalım işe yarayacak mı? Şu an buradan gidip şöyle geçip bir anda bitirmek istiyor. Ben çok işe yarayacağını düşünmüyorum. Isengard'da bakın ortadan gidiyor. Bir tane balistası var. İkinci çıkmak üzere. Menler gitmedi şu an. Men oyuncusu durdu. Diğer mancınığını bekliyor ama Isengard yola çıktı. Durdu. Birazcık daha yaklaştı sadece Isengard. Düzene soktu tekrar birimlerini. Şimdi gidiyor. Ben Men'in yerinde olsam savaşırdım. Bu savaşı kazanabilir çünkü. Tek yapması gereken atları iyi kontrol edip arkadaki okçuları ezmek. Mızraklılara da artık kendi mızraklıları ve mancınığıyla bir çare bulacaktı. Çünkü hiç okçu basmadı. Atlılarla şuradan geldi. Çok büyük hata. İki tane kule var. Bir de ana ev sıkıyor. Yani şu an çok fena hasar yiyorlar. O da ona girdi bakın. Isengard da onun base'ine başladı. Başladılar atmaya. Ha şu var. Ana evini geliştirmiş bakın men oyuncusu. Hem daha sağlam hem de geliştir şeyi var. Aa, almamış. Alırsa eğer ana evi iyileştirmeyi men oyuncusu şu an Isengard'dan önce yıkacak. Karşı tarafın ana evini. Buraya bir cam bastı. Yok, Isengard daha önce yıktı abi. Çünkü Lurtz da var burada üç level.
Kötü oldu. Ha, iyileştirme yaptı. Sıkıntılı taraf şu. Bu ana ev yıkıldıktan sonra sadece bir barakası var şeyin. Isengard'ın. Fakat menlerde durum böyle değil. Aa, Şarko ile bütün mancınıklarını halletti bakın Isengard. Eline sağlık, çok güzel. Yoksa kaybedecekti. Çünkü Isengard burayı yıksa bile karşı tarafın hala birkaç tane barakası var bakın, dayanacaktı. Fakat Isengard'ın ana evi gittiği an sadece bu barakası kalıyor hayatta kalması için. Başka, aa, bir de şurası var, doğru. Oo, bir de tamam. Tamam. Isengard'ın da barakaları var. Ya muhtemelen Isengard kazanacak şu an. Çünkü onun balistaları hayatta. Ama Menlerin mancınıkları iptal oldu. Bir tane basmış yine götürmeye çalışıyor da oraya gidecek, yetişecek. Bunu yıkacak sonra falan. Menlerden. Fikir güzel ama şey yapması lazım. Geliştirmesi <laughs> lazım. Ee, fikir güzeldi. Aşağıdan gideyim, bitireyim salakta falan güzel ama bunun olacağını tahmin etmesi gerekiyordu. Çünkü bir kere şurada kaybedince Theoden'i oyunun başlarında çok fazla krep verdi rakibine. Geride olduğunun farkına varıp ona yönelik oynaması gerekiyordu. Ekonomi yapması gerekiyordu. O çok önemli biliyorsunuz. O yüzden kötü oldu. Şimdi diğer şeylerini arıyor. Barakalarını arıyor. Men oyuncusunun. Mancınık nerede? Biri burada. Diğeri nerede? Diğerini de evet şuraya götürmüş ama halletmiş Isengard birimleri. Yukarılara doğru gidiyor. Bakın orada arıyor şu an. Buralarda arıyor. Halbuki burada. Menler zaman kazandı bakalım. Rakibinin buradan geldiğini görüp burada olduğunu anlaması lazım ve şu an anladı sanırım. Evet. Oraya doğru yöneldi. Diğer mancınığı nerede? Onu da buradan yollamış. Çok büyük hata. Muhtemelen Q A yaptı atak komutuyla. O yüzden mancınık da orayı daha kısa yol verip oradan gitti. Buradan yollaması gerekiyordu mancınığı. Yine birazcık birazcık adam yollayıp bir ihtimal yıkmak istiyor ama evet, iki sıfır oldu. Santopanto kazandı. Kendisini tebrik ediyoruz. Yarı finale çıktı. Bakalım yarı finalde A Yurt'la mı, Alperen Yurt'la mı yoksa Ertuğran'la mı kapışacak? Göreceğiz. Santopanto güzel oynadı. Hiç fena değil. Isengard, şey, Men oyuncusu çok fazla hata yaptı maalesef. Jahkuho. Ve bitti. Dediğim gibi. İki arkadaşı da tebrik ediyoruz. Ellerine sağlık. Güzel oyunlardı. Bu da on bir dakika sürmüş. Çok kısa sürdü zaten. Forts of Isen malum. Küçük bir map. Güzel. Dediğim gerçi daha küçük maplerde daha uzun oyunlar da gördük. Ellerine sağlık ikisinin de. Bakın. Şuradan şeyi göstereyim size.
Hmm, geri dönemiyoruz oraya. Neyse olsun. Evet, ikisinin de eline sağlık. Dediğim gibi diğer maçlarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Farklı içerikler için abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.